Bugün ben yazmayı bilmiyorum. O yüzden mikrofonla yapıyorum. Geldik. Oyun yapmayı diyeceğim. Oyun yapmak dedik. Sonra şu neymiş? Hani iş Yükle. Ve şunu da yükle. Neymiş? Derken arkadaşlar hayır. Bu neymiş? Bu şuymuş. Bu ne acaba? Yapma diye bir şey var. Bunun resmi buymuş. Sonra bunun resmi buymuş. Ve bunun resmi de buymuş. Ve bunun resmi de buymuş. O gün yapma galiba hepsi. İptal edeyim mi? Hadi iptal ettim. Ne diyor? Elle başlayan derken bu oyun nasıl bir şeymiş? Bakalım. İnsan mı bastım az önce? Yoksa para. Sınırsız mı bunlar? Sınırsız tamam.
Oh. Oh, para yaptım ne güzel. Ama hemen ölüyor. Oo, ama. Çocuğu nereden aldık? Onu öğrenmem gerek. Yoksa onu geri alamam. Derken o neydi? Neye bastım? Bizim çocuk nerede? Lan diyor. Want ip diyor. Bu ne? Want iki. Want iki. Bu want tık. Mantık. Yok, kaç tane çocuk var? Sınırsız. Love, love yapıyorum bu. Ben... Adam kaldık. Oh. Hayır. Hayır var. Tamam. Arkadaşlar ne kadar zor bir parkur yapmışım. Arkadaşlar böyle karışık bir parkur olmazdı. Kazandım mı? Kazandım mıydı? Değil. Bakalım. Başlayalım.
Şimdi ne yapıyorum? Hızlı yapmam.
Akıllı telefonunuzda geçirdiğiniz her dakikanın sizin için yeni finansal fırsatlar yaratabileceğini biliyor muydunuz? Binomo
Nasıl ölüyorum? Ne kadar zor bir parkur yapmışım. Öldük yine. Arkadaşlar şarjım biraz bitiyor. Az kaldı. Bana. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Kapatmayacağım da. Şarj takacağım. Böyle şarj tak.